SS Morro Castle, 1930'larda Worldline Company için üretilen bir okyanus gemisiydi. New York ve Küba'nın Havana şehri arasında yolculuk yapıyordu. Adını ise Havana Körfezi'nin girişini koruyan Morro Kalesi'nden almıştı. 5 Eylül 1934'te son yolculuğuna çıktığında gemide 500'den fazla kişi vardı. Gemi 6 Eylül gününün öğleden sonrasında güçlü rüzgarlara ve ağır bulutlara rastladı. Ertesi sabah bulutlar daha da ağırlaştı ve rüzgar doğudan esmeye başlamıştı. Bu yaklaşmakta olan bir fırtınanın ilk işaretiydi. O gün geminin kaptanı Robert Willmott yemeğini kamarasına getirtti. Kısa süre sonra da midesinin ağrıdığından şikayet etti. Daha sonra bilinçsiz bir şekilde ve nabzı atmıyorken bulundu. Görevi ikinci kaptan William Warms devraldı. Bu sırada rüzgarın hızı saatte 50 kilometreye çıkmıştı. Fakat işler daha da kötüye gitmek üzereydi. 8 Eylül gecesi saat 2:50'de B güvertesindeki bir depoda yangın çıktığı saptandı. Anlaşıldıktan 20 dakika sonra yangın ana elektrik kablolarını da yakmıştı. Bunun üzerine gemi kapkaranlık oldu. Telsiz çalışmıyordu ve mürettebat yalnızca bir tane SOS sinyali göndermeyi başarabilmişti. Alevler gemiyi 30 dakika içinde tamamen sardı. İkinci kaptan gemiyi karaya oturtmaya çalıştı ama bu imkansızdı. Yangın hidrolik hattına zarar verdiği için mürettebat gemiyi yönlendiremiyordu. Geriye kalan tek seçenek filikaları indirip gemiyi boşaltmaktı. Yolcular azgın dalgaların arasına atlamak zorunda kaldı. Bazı mürettebat üyeleri yangınla mücadele etmeye çalışıyordu, diğerleri ise insanların tutunması için can yeleklerini ve şezlongları suya atıyordu. Ne yazık ki 12 filikanın sadece 6'sı suya indirilebildi. Hepsinin toplam kapasitesi 408 kişiydi. Fakat o an taşıdıkları kişi sayısı 100 bile değildi. Ayrıca çoğu da mürettebat üyeleriydi. Kurtarma hizmetlerinin tepkisi de yavaş olmuştu. 3 kurtarma gemisi görüldü ve dördüncüsü Morro Castle'a bir deniz motoru gönderdi. Motor geminin etrafında hızlıca döndü ve suda kimseyi göremeyince olay yerinden ayrıldı. Sonra iki sahil güvenlik gemisi ortaya çıktı. Ancak çok uzakta konumlanmışlardı. O yüzden sudaki yolcuları göremediler ve çok az yardımları dokundu. Sahil güvenlik hava istasyonu ise yerel radyo istasyonları olayı bildirmeye başlayana kadar deniz uçağı göndermedi. İşte küçük gemiler olay yerine bu sayede ulaştı. Derken nihayet bir uçak geldi ve günü kurtarmayı başardı. Uçak kanatlarını suya daldırarak ve su üzerine işaretçiler bırakarak gemilerin sudaki insanları bulmasını sağladı. Morro Castle'ın hikayesi de haberlerde gitgide ivme kazanıyordu. Bunun üzerine yöre halkı yardım etmek için sahil şeridine gitti.
Gemide Martha Bradbury adında bir kadın vardı. Hemşire olmak için memleketinden ayrılmıştı. 4 yıl sonra kendisi ve başka bir hemşire olan arkadaşı Lillian Davidson Küba'ya doğru bir yolculuğa çıkmışlardı. Gemiye 1 Eylül 1934'te New York'tan bindiler. Dönüş yoluna ise ayın 5'inde çıktılar. Gemideki herkes 7 Eylül'de verilecek olan partiye gitmeyi planlıyordu. Ama kaptanın vefat etmesinden dolayı etkinlik iptal edilmişti. O yüzden Bradbury ve arkadaşı uyumak için kamaralarına gitti. Gemi de yolculuğuna devam ediyordu. Saat 3.30'da resmi bir duyuruyla uyandırıldılar. Can yeleklerini giymeleri ve derhal geminin arkasına gitmeleri emredildi. Martha ve Lillian güverteye koştu. Lillian'ın beyanına göre güvertedeki biri ona gemi ateşe dayanıklı olduğu için korkmamasını söylemişti. Ne var ki yangın önüne çıkan her şeyi yakıyordu. Martha arkadaşının güvertenin trabzanına çıkmasına yardım etti ve ikisi de suya atladı. Martha 8 saat boyunca dalgalı okyanusta kaldı. Dalgalar onu gitgide gemiden ve diğer yolculardan daha uzağa taşıyordu. Güneş doğunca açıkta bir filika gördü ama onların hiçbiri kadını fark etmedi. Aradan birkaç saat daha geçti ve Martha umudunu kaybetmeye başlıyordu. Derken üstünden geçen küçük bir uçak gördü. Kısa bir süre sonra da bir balıkçı teknesi kendisine yanaştı. Teknedeki balıkçı onu yukarı çekti ve soğuğun etkisini azaltmak için üstüne bir şeyler verdi. Hem Martha hem de Lillian iş yerlerine nakledilmeden önce hastaneye götürüldü ve orada tam 2 hafta kaldılar. Kendini suda bulan bir başka kazazede de Cynan Thomas'tı. Denizde birkaç saat geçirdikten sonra sahil güvenlik gemisi tarafından kurtarılmıştı. Hastanede 3 gün kaldı ve hastane faturasını Morro Castle'ın sahibi olan şirkete gönderdi. Ama aldığı cevap şirketin bir sorumluluğu olmadığını söylüyordu ve talebi saygılı bir biçimde reddedilmişti. 17 yaşındaki bir kamarot yardımcısı olan Thomas Thorasen'in hikayesi daha farklıydı. Babası Wardline şirketinde çalışan bir deniz müfettişiydi. Tom son sınıftayken annesiyle birlikte seyahat ettikleri gemiye aşık olmuştu. Bunun üzerine babasıyla derhal güverte stajyeri olmak için konuşmuştu. O yaz mürettebat üyelerinden biri hastalandı. Bu yüzden bir pozisyonda açık vardı ve kendisine 3. kamarot yardımcısı olması teklif edilmişti. Kabul etmek içinse bir günü vardı. İşi kabul ettiği için yaz aylarını Havana'ya haftalık yolculuklar yaparak geçirmişti. Tom yangın yayılmaya başlayınca kameralarında uyuyan yolcuları uyandırdı ve onlara güverteye kadar eşlik etti. Yolculardan biri kaybolmuş gibi duran genç birini görmüştü. Yangına çok yakından tanık olduğu belliydi. Tom çocuğu kontrolü altına aldı ve suda nasıl duracağı konusunda talimatlar verdi. Suyun üstünde kalmak için kollarını boynuna dolamasını söyledi.
Kuşluk vaktinde gemi tamamen boşaltılmıştı. Yanan gövdesi kıyıya sürüklenmişti ve akşama doğru New Jersey'deki Asbury Park'ın sığ sularında durmuştu. Ancak yangın günlerce devam etti. Gemideki yolcuların dörtte biri ne yazık ki hayatını kaybetti. Gemi ise tam kayıp ilan edildi. 14 Mart 1935'te de sudan çekildi. Fakat New Jersey'de bulunduğu sırada turistleri çeken bir yer haline geldi. Bazı insanlar çekilirken battığına inanıyordu ama kimi de ıskartaya çıkarıldığını söylüyordu. Bu arada hala cevaplanmayan bir soru vardı. Yangını kim başlatmıştı? Gemide bunu yapması muhtemel olan garip bir yolcu vardı. Baş telsizci George White Rogers. Ancak Rogers, kaptan köşkünden gelen bir emir olmadan yardım çağrısını gönderdiği için olay sonrasında kahraman ilan edilmişti. Bunun yanı sıra yolculara yardım etmek için de gemide kalmıştı ve daha sonraları Broadway'de paylaştığı hikayesi Kapalı Gişe oynamıştı. Yine de anlaşılan bayağı kuşku uyandıran biriydi. Çocukluğu biraz sorunlu geçmişti. Biraz daha büyüdükten sonra telsizle ilgili bir üniversite kursuna yazıldı. Kursu bitirdikten sonra SS Costa Rica gemisinde işe girdi. Görünüşe göre o işi birinci sınıf operatör lisansını göstererek almıştı. Ama kendisine böyle bir evrak verildiğine dair hiçbir kanıt yoktu. Ayrıca artık var olmayan işletmelerin ve hiç kimsenin duymadığı okulların da ismini vermişti. Olaydan sonra çok da başarılı olmayan bir telsiz tamir dükkanı açtı ve ne tesadüftür ki o dükkanda yandı. Ardından telsiz asistanı olarak Bayonne Polis Merkezi'ne girdi. İşte o zaman patronu yüzbaşı Vincent Doyle, Rogers'tan şüphelendi ve ona Morro Castle hakkında sorular sormaya başladı. Rogers, Mart 1938'de Doyle'a bir su ısıtıcısı verdi ve tamir edilmesi gerektiğini söyledi. Ancak Doyle ısıtıcıyı fişe takınca ısıtıcı patladı. Ancak ne olursa olsun hala Rogers'ı gemideki yangına bağlayacak müspet bir delil bulunamamıştır. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.